Gözlerimi kapattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum sobe saklanmayan ebe. Gören var mı bura? Burada yok. Burada da yok. Acaba burada mı? Yok. Yok. Buraya girmez zaten. Nerede bu kedi? Bir miyav sesi duymuyorum ki. Ha, neredesin? Kedi. Şurada. Yok değil. Odasına mı gel? Aa. Çocuğum kayboldu. <laughs> Ay kesin bu Damla Lina'nın yanına gitti. <laughs> Allah seni.
Anne sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır,
Anne sana şaka yap.
hayır, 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 hayır. Sobe.
Hayır. Dur.